Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır yokuz, biliyorum.
Büyük anlar,
Bizim de kendimize göre sebeplerimiz var.
çok büyük
Yaklaşık 4-5 aydır yokuz sanırım. Bu sırada genellikle Silk Road oynadık.
Her şey bugün. Ya zaferle süreceğiz ya da sürünerek yenilmiş
İşte Rocket League'dir, LoL'dür, CSGO'dur. Bu tarz oyunlar oynadık. Vakit geçirmeye çalıştık.
Bu gece burada olmayı hak ettiniz.
Aslında yok olmaya da devam edecektik MTA'da fakat birkaç paylaşım, birkaç arkadaşımızın yazdığı şeyler biraz düşünmeme sebep oldu bu konuda.
Oradaki skor tabelası kazanmak da
Hata yapma sınırı çok dar. O kadar dar ki örneğin yarım adım geç ya da erken başaramayabilirsiniz.
Yani herkes dönmemizi istiyor normal olarak. Herkes demeyeyim, çoğunluk öyle istiyor. Ve iftira için bırakmayın diyorlar.
Bu kadar sınırda bir şey.
Fakat şunu söylemem ki biz hiçbir zaman bu oyunda iftira yedik diye, iftira attılar diye oyunu bırakmadık.
Yarım saniye yavaş ya da hızlı tutunamayabilirsiniz.
Bir maç.
Yani iftira zaten bizi ilgilendirmez. O kendi hataları, bizi bilen biliyor.
Bu anı yaşayabilecek misiniz?
Biz kendimizi de biliyoruz. Önemli olan insanın kendini bilmesi zaten.
Cehennemden tırmanarak çıkabilirim.
Başkalarının söylediği umurunda olmaz. Onlar da kendilerini biliyorlar ne kadar büyük bir hata yaptıklarını ama bir türlü pişman olamıyorlar.
Çünkü bunu yapabiliriz.
Bunun sebebi de insanlardan korkmalarıdır yani.
Ben sizi yapmaya zorlayamam. Siz yanınızdaki adamın suratına bakın.
Acaba ne diyecekler? İşte böyle pişman olsam Kamil'in yalakası mı diyecekler.
Gözlerinin içine bakın. Bence sizinle beyler o bir santimi kat edecek bir adam göreceksiniz.
Bence alakası yok. O arkadaşları da doğru yola davet ediyorum.
Öyle bir adam göreceksiniz ki kendini bu takım için feda edebilecek.
Birlikte eğlenelim diyorum. Birlikte bir şeyler yapalım yani. Benim hep istediğim buydu.
Çünkü zamanı geldiğinde aynını siz onun için yapacaksınız.
Birlikte bir şeyler yapabilmek, birlikte eğlenebilmek.
İşte beyler bu bir takımdır.
Fakat bir kısım işte böyle kendini bizim karşımıza attı. Bize baş kaldırdılar.
Bunu yapabilirsiniz beyler.
Ki her şey güzeldi. Eğleniyorduk. Hiçbir sorun yoktu.
O zaman mükemmelsiniz.
Yani sebebini sorsak bir sebep söyleyemezler.
Bakın ben sizler için yapamam. Ben çok yalnız
Neyse, orası onların bileceği iş. Onlara da buradan çağrı yapıyorum.
Ama etrafıma bakınca bu genç suratları görüyorum.
Hiçbir şekilde sorun yok. Hakkım hepsine helaldir. Yeter ki pişman olsunlar.
Diyor.
Hatalarını kabul etsinler. Başka hiçbir şey önemli değil benim için.
Hepsi.
Bir diğer işte konumuza, asıl konumuza gelelim. Birkaç arkadaşımız dönmemizi istiyor.
Şimdi
Biz siz yani biliyorum zaten MTA bir amaç kalmıyor veya bir sebep kalmıyor oynamaya.
ne yapacaksınız?
Zevki de çıkmıyor. Ne etkinlik yapan var ne turnuva. Bunun hepsinin farkındayım. Fakat ben bu oyunu çok uzun süredir oynuyorum. Çok emek verdim. Hepiniz bunu iyi biliyorsunuz. Sıkılmış olabilirim. Özellikle böyle kötü insanlardan sıkılmış olabilirim. Anlatabildim mi? Benim tek derdim kötü de olsalar gelsinler. Birlik olan, hep bunun için uğraştım. Ama hep tersine gitmeye çalıştılar. Bu da kötü yani. Nasıl desem, ben aslında bize iftira atsalar da ben hep onları düşünmeye çalıştım. Fakat tersine gittikleri için yapabilecek pek bir şeyim yoktu. İşte yaklaşık 2 gündür de düşünüyorum bu konuyu. Şöyle bir düşüncem var.
Dönersem eğer ki dönersem demeyeyim. Sanırım dönmeyi düşünüyorum. Bu konuda şöyle olacak. Döndüğümde şöyle olacak. Birlik demiştim size. Bir tane birlik kuracağım. Bu birliğin adı Dostluk Birliği olacak demiştim. Adının pek mi önemi yok. Nasıl olsa hepimiz Dream And ReaL adı altında toplanıyoruz. İşte nasıl desem, FV'ler olur, etkinlikler olur. GV olacağını sanmıyorum. Çünkü artık GV'de kime güveneceğimizi bilmiyoruz bu konuda. O yüzden GV atıp boşuna kendimizi sıkmaya gerek yok. Bir şeyler yaparız birlikte. Her ne yaparsak, yani yaptığımızda zaten o birlikteki herkes Skype konuşmasında olacak. Herkesi o konuşmaya alacağım. Tabii bu birliğe girmek isteyenler girecek. Zaten o kişilerin isimlerini falan alacağım veya klandır her kimse. Onların isimlerini alacağım, öyle birliğe girecek. Yani herkes öyle birliğe giremez. İlk önce bana sorup benimle konuşması lazım. O yüzden birliğin önemi büyük arkadaşlar. Gireriz, FV atarız, eğleniriz. Sonra LoL'e gireriz, aramızda 5 vs 5 atarız. İddialı olur, bahisli olur. Sonra bakarız başkalarında CSGO varsa, çoğunluktaki CSGO varsa CSGO oynayabiliriz aramızda 5 vs 5. Aramızda çok şey yapabiliriz, anladın mı? Böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Her şeyi birlikte yapalım diyorum. Artık takım şeyinden çıkacağız. Önceden DR sadece kendi arasında takılırdı. Artık böyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Artık ne yaparsak birlikte yapacağız. Bu birlikteki herkesle birlikte yapacağız. Böyle söyleyeyim. Umarım anlatabilmişimdir. Yani aynı ortamda bulunup aynı konuşmada bulunacağız. Aynı oyunları oynayacağız. Umarım böyle hoşunuza gider diye düşünüyorum. Ben de eğlenmeyi istiyorum. Bu birlik dışındaki kişilerle de asla iletişimde bulunmayacağız arkadaşlar. Bunu da bilin. Böyle bir iletişimde asla bulunulmayacak. Sadece birliktekiler kendi aralarında konuşup eğlenebilecek böyle bir birlik olacak. Sonra ne ekleyebilirim başka? Dediğim gibi eğlencelerde yaptığımız kendi aramızda eğlencelerde bahisler olur, bir şeyler olur. Kış da yaklaştı. Kar geliyor yavaş yavaş. Eğlenceli şeyler çıkabilir diye düşünüyorum ortaya. Bunları da sırf sizin için düşündüm ve sizin için karar verdim. İnşallah ben de zevk alırım. Siz zevk alacağınızı eminim yani. İnşallah ben de zevk alırım. Başka ne ekleyebilirim? İşte böyle böyle yani sizler için bunları düşündüm. Geri dönmeyi düşünüyorum. Tekrar söylüyorum. Birlik hakkındaki kuralları söyledim. Ona göre bana özelden yazabilirsiniz veya bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz.
Son olarak da bir kez daha söyleyeyim. Şu ana kadar bize iftira atan, bize kötülük yapmış olan herkesi affediyorum. Hepsine hakkım helaldir. Hiçbirisi kafaya takmasın bunu. Bu sadece bu oyun ve eğleniyoruz. O yüzden herkesi davet ediyorum. Pişman olmak zor değil arkadaşlar. Pişman olursanız emin olun, yani pişman olduğunuzda pişman olmazsınız. Böyle söyleyeyim. Beni zaten hepiniz tanıyor. Ben affedici bir insanım. Sıkıntı yapmam. Yapmamaya da devam edeceğim arkadaşlar. Yeter ki birlikte oynayıp eğlenelim. Sizi eğlenceye davet ediyorum. Server konusunda da şunu söyleyebilirim. İlla ki server olan arkadaşlarımız vardır. O arkadaşlar bana ulaşsın. O server üzerinden eğlencemizi yapabiliriz MTA'dan. Boşuna para harcamaya gerek yok. Eğer gerekirse de harcarız. O sıkıntı değil. Ama hazır server varsa ismini değişip orada eğlencemize başlayabiliriz arkadaşlar. Böyle düşünüyorum. Başka da ekleyebileceğim bir şey yok sanırım arkadaşlar. Her şeyi sizin için yapıyorum. Öyle. Bana yazmanızı veya bu yorumun altına yazmanızı bekliyorum. Bu birliğe katılmak isteyen herkesi. Kendi aramızda eğleneceğiz. Başka bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Başkaları bizi ilgilendirmez. GV de atmayacağız. Eğlencemize bakacağız. Daha birbirimizi kırmayacağız. Bu oyun bunu gerektirir arkadaşlar. Biz artık bu oyunun belli başlı oyuncularıyız. Bunu yapmamız gerekir. Başka türlüsü bize yakışmaz. Umarım anlatabilmişimdir her şeyi. Zaten açıklamayı da anlamayan olursa diye biraz açıklama yapacağım videonun üstüne. Böyle arkadaşlar, Allah'a emanetsiniz. Dediklerimi düşünün, ona göre bir şeyler yazarsınız zaten. Her şeyi sizler için düşündüm. Dönersem de yine sizler için döneceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.